Emlak fuarı Ofton İnşaat için nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. Özellikle biz emlak fuarlarından, bu gayrimenkul fuarlarından beklentimiz satıştan çok pazarlama. Zaten bu fuarlama çok güzel bir pazarlama argümanı. Özellikle nihai alıcılarla buluşma, işbirliği yaptığımız iş ortaklarımızla bir araya gelme, sektörel buluşmalar açısından çok önemli. Bir de bütün projelerimizi aynı anda insanlara sunabilme olanağı da sağlıyor bize. Bu konularda beklentilerimiz bu doğrultuda güzel.
Talep nasıl şu anda ve hangi projelerinizle fuarda yer alıyorsunuz?
Biz Ofton İnşaat olarak biliyorsunuz şehir merkezi projelerimiz var. Elysium konseptiyle yaptığımız projelerimiz var. Elysium Art Şişli burada sergiliyoruz. Elysium Elit Koşuyolu, Elysium Serenity Kandilli, Elysium Apartments Etiler gibi birçok projemizi buraya getirdik. Yerli ve yabancı müşterilerimiz projelerimize ilgi gösteriyor. Satışlarımız da oluyor.